Çikolata tüketiyor musunuz diye soruyoruz. Hemen sepetinizde de görüyoruz.
Evet, ben değil özellikle çocuklar için yani. Bunu da kampanyalı olduğu için aldık zaten, görüleceği gibi belli yani. Dolayısıyla kendim için değil çocuklar için almak zorundayım. Kendimiz için bıraktık.
Siz seviyor musunuz?
Çok az. Zaten yaş itibariyle öyle artık çikolata gibi şeyleri yememeye gayret ediyoruz.
Neden peki?
Biliyorsunuz onun içerisinde şeker ihtiva eden şeyler var. Dolayısıyla sağlığımız açısından ama çocuklara bunu gel de anlat, anlatamıyorsun istiyorlar. Onun için onları kırmamak adına alıyoruz biraz.
Evet.
Durum bu.
Çikolata mutlu ediyor ama bizi.
Vallahi ben ona inanmıyorum. İnsanı mutlu eden cebinde parası varsadır. Gerisi yalandır arkadaş.
Mümkün olduğunca tatlı tüketmemeye çalışıyorum.
Neden peki?
Yaş ve kilo sorunu.
Ama çikolata da mutlu ediyor bizi.
Ama çikolata vazgeçilmezdir, o ayrı konu.
Evet, bizi mutlu ediyor.
Mutlu ediyor. İşte miktarını azaltarak kullanıyorum.
Şeker hastasıyım, hiç tüketmem.
Tüketenler var ama etrafınızda.
Muhakkak tüketenler var. Bir zaman biz de tüketirdik, şimdi tüketmiyoruz galiba.
Çikolata mutluluk veriyormuş. Sağlığınıza dikkat ediyorsunuz.
Evet.
Evet ama o annelere bağlı bir şeydir bence, değil mi? Şey olması gerekir. Çok dikkat etmeleri gerekir.
Sağlıkları için.
Ben çocuklarıma hiç bu yaşıma geldim, inanın ki almadım küçük ama şimdi kendileri büyüdüler, kendileri gidip alıyorlar. <laughs>
Tabii mutlu ediyor çikolata bizi. Öyle bir inanış da var.
Evet. Ya da artık şey olarak kafada mı öyle mi şey yapıldı? Artık bilemeyeceğim. <laughs> Mesela bak ben yesem de yemesem de hiç fark etmez. <laughs>
Çikolata seviyor muyuz, tüketiyor muyuz?
Tabii ki. Yüzümden de belli olduğu gibi çok severim. Yani özellikle kadınların bence mutluluk şeyi. Evet, çok güzel.
Çikolata değil mi? Peki ne kadar tüketirsiniz? Günlük her gün tüketir misiniz?
Evet. Yani tüketirim.
Her gün. Ekmek su gibi ihtiyaç mı?
Evet, <laughs> aynen öyle. Mutluluk.
Vallahi hiç başım hoş değil tatlıyla benim.
Çikolatasız hayat mı olur?
<laughs> Vallahi ben sevmiyorum. <laughs> Sevmiyorum.
Sevmiyorsunuz.
Sağ ol.
Ailenizde tüketenler var mı?
Yok.
Hiç kimse yok mu?
Çok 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 nadir.
Çocuklarda.
Benim bir çocuğum var. O da büyüdü artık, yani çocuk değil. <laughs> Evlendirdim o kadar.
O kadar.
<laughs> O kadar.
Peki çikolata mutluluk veriyormuş. Öyle bir inanış var.
Vallahi kahveden sonra içerler. Arada sırada yani senede bir paket ya bitiririm ben ya bitirmem. <laughs> Öyle.
Senede bir paket.
Yani çok sevdiğim bir şey değil yani.
Ben tüketmiyorum.
Neden? Sevmiyor musun?
Ben sevmiyorum.
Çikolata mutluluk veriyormuş ama.
Olabilir ama ben alışmadım diye. Yani daha çok yumurta, süt, hep hellim peynir yemeyi daha çok, et yemeyi daha çok severim.
Daha sağlıklı.
Şeker hastası, şekerim var. Onun için tüketmiyorum.
Ne kadar çok diyabetli var ya.
Ya ben de diyabet hastasıyım.
Ay, geçmiş olsun.
Ben şeker yemiyorum yani. Çay ailede var tabii, bizim çocuklar yer.
Tüketen var mı ailenizde?
Yok canım, sevmiyorum.
Neden peki?
Sevmiyorum, bilmem, küçükten beri sevmiyorum.
Çikolata yemiyorsunuz.
Yok.
Çocuklar, akrabalar onlar seviyor.
Çocuklar sever ama yememesi gerekir değil mi? Fazla tatlı.
Zararlı mı?
Tabii ki zararlı.
Şekerden dolayı.
Tabii ki canım.
<chuckles>
<chuckles>
Çok, aşırı.
Neden seviyoruz çikolatayı peki?
Çocuklar çok seviyor, bilmiyorum artık.
Enerji veriyor.
Tatlı olduğu için herhalde, evet.
Peki çok yersek zararlı tabii. <chuckles> Onun da önlemini almak gerek.
Yani. Hı hı.
Başta dişler çürüyor.
Yani.
Evet. Peki çikolata mutluluk veriyormuş. Öyle bir algı var.
Vallahi artık onu çocuklara sormak lazım. Genelde onlar tüketiyor, biz fazla yemiyoruz. Zaten şeker hastasıyız.